Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber CraftRise'da Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi premium çekilişi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bundan sonra da premium çekilişini yapacağım. Bu videodan sonraki videomuz premium çekilişinin açıklanması olacak. Normalde arkadaşlar 50 abonede yapacaktım ben bu çekilişi. Ama 30 abone olduk. 30 aboneye de razıyız. Sıkıntı yok arkadaşlar. İnşallah gelecek videolarımızda abonemiz daha çok artar inşallah. Çünkü biz sizler için çok emek veriyorum. Daha şu anda arkadaşlar o kadar çok emek vermedim. Açıkça konuşmak gerekirse arkadaşlar. O kadar çok emek vermedim ama montajda bayağı bir uğraşıyorum arkadaşlar. Benim de emeğimin karşılığını o şekilde almam gerekiyor ve videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu da olurum arkadaşlar. Gel bakayım kardeşim sen. Arkadaşlar bu arada mouse sesim büyük ihtimalle gelmiyor videoya. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? OBS'ten çekiyorum. Gürültü bastırma diye bir şey var arkadaşlar. Ay, gürültü bastırma diyorum. Bir tane şey var arkadaşlar. O sadece benim sesimi alıyor. Çünkü öbür türlü yapınca arkadaşlar benim mikrofonumun arkasından cızırtı yaptığı için videoda arkadaşlar. Cızırtıyla sizlere kaliteli video çekmek istediğim için cızırtı önlemeyi kapattım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan dolayı gelmiyor. Bana da makro demişler zaten. Onun için de mouse cam falan filan yapacağız arkadaşlar. Siz bana abone olun yeter. Arkadaşlar bu hafta içinde 50 abone olursak çok güzel olur. Çok sevinirim. Ben de size Elmas Premium çekilişini açıklayacağım zaten. Bu videodan sonra direkt açıklanacak. Bu video atıldıktan sonra video olarak yapacağım. Çünkü canlı yayında bilgisayar çökebiliyor. Birazcık bilgisayar çöktü derken arkadaşlar bilgisayarla alakası yok. İnternetim kötü olduğu için bayağı bir pingim çıkıyor. Geçen açmaya çalıştım arkadaşlar. Çok kötü oldu. Haberiniz olsun yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben sizlere burada emek veriyorum. 50 abone olamadık ama Sizler için Elmas Premium çekilişini ben 30 abonede açıklayacağım. Haberiniz olsun yani. 50 abone bu videodan sonra belki oluruz arkadaşlar. Belki de olamayız, bilmiyorum. Size kalmış bir şey. Abone olup like atarsanız çok da mutlu olurum kardeşim. Oğlum lan adam ne yaptı? Gel. Gel bakayım kardeşim. Sadece olta atmakla bak beni kesemezsin. Bak vurmuyorsun. Bak şöyle yapacaksın. Gördüğünüz gibi ilk partımızı güzel bir şekilde çıkardık. Geçelim ikinci partımıza. İkinci parta hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde <clears throat> şuradaki chestleri toplamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ortaya bir ender pearl'ümüzü attık. Gel bakayım kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dayı? Oha adam makrola. Gördünüz mü arkadaşlar adam nasıl vuruyor? Vay makro seni vay. Evet arkadaşlar söylediğim gibi hızlı bir şekilde ikinci partımızı güzel bir şekilde geçtik arkadaşlar. İkinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi ikinci videoma <laughs> ikinci parta hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar premium çekilişi bugün açıklanacak. Herkes katılsın. Son katılım. Son gün bugün arkadaşlar. Katılmayanlar da pişman olur. Katılan güzel bir şekilde premiumunu sahibine ulaştıracağız arkadaşlar. Tabii ki de bize ulaşırsa ve abone olup like attıysa videolarımıza. Şöyle bir bakalım. Bu arada 2 gündür neden 3 gündür neden video gelmiyor arkadaşlar. Ona da bir açıklık getirelim hemen. Neden video gelmiyor arkadaşlar? Video atasım gelmiyor. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neden video atmadığımı. Hayır. Ölmeyelim bak. Kardeşim. Uf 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 uf. Gel gel. Abi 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 sakin. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bir ender pearl'ümüz yok mu? Evet. Gapple'ı yiyelim. Şöyle kılıç mılıç bir şey yok mu? Kılıcımız zaten güzelmiş. Aha gel buraya kardeşim. Sen gel gel. Sen gel sen gel. Gel buraya gel. Öldün kardeşim benim. Evet. Güzel bir şekilde ikinci partımızı da çıkardık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Premium çekilişimize katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.